Kaybolan yıllarıma bakmıştım. Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya bakın isterseniz. Ya hadi çok uzattın ya. Sakin. Sakin. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Yemek yiyordum. Ya bu nasıl yemek yemek? Hiç mi öğretmediler? Öğrettiler. Ne öğrettiler? Yani şöyle şimdi yandan vurmayacaksın. Til koyma. Tam işte, tamam, tamam Tamam. yeter. Neredeyim ben? Dağ evinde. Onu anladık, burası neresi? Dağ. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hayır. Bizim şirkette bir iş ayarlarız istersen, güvenlikte falan. Burnun nasıl kardeş senin? Var mı ağrısızın? Benim kafa serttir biraz. Kardeşim sen beni kaçırdın mı, kaçırmadın mı? Kaçırdım ama nefsim için mi kaçırdım? Ne için kaçırdın, Allah rızası için mi? Bir yerde evet. Hadi işine bak ya. Şimdi siktir git bu evden. Bütün oncumu senden çıkarmayayım. Yalnız benim yanımdayken böyle kardeşli mardeşli konuşmazsan çok sevinirim. Gidenlerin mekanı cennet, kalanlarınki de cehennem oluyor değil mi? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Avukatım gelince bu soruya da cevap vereceğim. Sürdün ayrılarını kurt kapar bayan. senin sürdün artık benim. Ee, ne yiyoruz? Kebap sever misiniz? Daha lafımı bitirmedi. Lafın tamamı Ahma denir. Ben doluyum kardeş. Çok doluyum hem de. Yani savaş çıksın diyorsun, öyle mi? Çıksın vallahi. Barut kokusunu özledim. Hiçbir şey dışarıdan görün gibi değil. O da doğru ya. Ne bakıyorsun? Açsana. Bayan, ben sizin güvenliğinizden sorumluyum. Bu şaraz değilim. Hadi. Çok konuşmak iyi değil bayan. Az konuşmak iyidir. Aşk ne sence? Aşk insanı kendi olmaktan alıyor. Bir de namuslu ayakları yapıyor ya. Lafını bil de konuş bayan. Allah şükür helal nedir haram nedir biliriz. Ne oldu? Görebildin mi kötü adamları? Bayan dua edin de önce ben göreyim. Ecem, e, doktoru ara, bir ambulansı çağır. Hey, ambulans ambulans yok. Ufacık yaradır. Görelim adama sonra. Benden nefret ediyorsun değil mi? Nefret zahmetli bir duygu bayan. Dünyayı sevgisiz büyüyen insanların savaşları mahvetti. Hangimiz gördüğümüz gibiyiz ki? Aşkın yakar. Kimi? Nereden biliyorsun? Biliyorum çünkü öldürmek isteseler şu an ölmüş olurduk. Adam öldürmek öyle zor iş değil. Az önce zırıl zırıl ağlayan ben miydim peki? Biz olmadığımız gibi davranmaya çalışan bir nesiniz ya. Zor. Günün sonunda kim ne yaparsa yapsın insan neyse odur. Ama birazcık daha kibar olabilirsiniz en azından değil mi? Ne kabalığımı gördünüz. Burası Mudu Cumhuriyeti değil. Değil mi? Burla güzellik olmaz Aziz Bey. Gençler işte eğleniyorlar. Gençler de biz de genç olduk. Böyle zibidilikler yapmıyorduk ama. Birini sevmem için tanımama gerek yok. Rezil olmanız öyle olmanızdan daha iyi benim için bayan. Babam hep Hazreti Ali'nin şu lafını tembihlerdi bana. İnsanların içinden İnsanlardan bir insan ol. Neyin var oğlum senin? Bazı sorunlarım var. Senin sorunlarına ben. Hacı Hacı Mekke'de deri deli dakikada bulunmuş. Sormadan söylemek hamlıktır derler. Ne yapıyorsun sen? Tek sas mı burası? Kovboy mu sanıyorsun sen kendini? Kıl nazar kurulmuştur işte hakikat perdesi. Yani hayatta kötülük diye bir şey yok bence. Hesaplar ve çıkarlar var sadece. Mahur Hanım'a bir kilometreden fazla yaklaşacak olursan seni doğduğuna pişman eder. Hayal bile edemeyeceğin kadar. Bunu sana hatırlatacağım. Gerek olmayacak, unutmayacağım. Sana aşk hakkında bildiğim en kötü şey söyleyeyim mi? Asla nereye gideceği bilinmiyor. Hangi zille iltica etsen fena olmaz acep. Oynatan üstadı gör kurmuş muhabbet perdesi. Doğru insan diye biri yoktur bayan. Yalnızca güzel hatıralar vardır. İyilik yap denize at demişler Aziz Bey. Balık bilmezse Halik bilir. Ben dedektif değilim bayan. Mutluluk bir insanın çölde yağmura rastlaması kadar az rastladığım bir duygudur. Bayan, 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 Bak bana bir kere daha bayan dersen yemin ederim senin kafanı kırarım. Hadi bana bir sürede.